Noel Baba geliyor, kızak dolu hediyeyle, kırmızı şapkasıyla neşeyle hep güler. Gecenin sessizinde çorapları sayar, her çocuğa mutluluk kalbini yayar. Kar taneleri düşer, Noel ışıkları parlar. Çocuklar hayal eder, hediyeleri ararlar. Gizem dolu bir gece, bu sihirli anlar. Noel Baba fısıldar, dilekleri anlar. Hop, Noel Baba neşe getirir. Hop, Noel Baba mutluluk yayar. Bacalardan süzülür, sessizce gizlenir. Hop Baba fısıldar, dilekleri anlar. Rudolph önde gider, burnu kırmızı parlar. Noel Baba izler, yıldızlar yol gösterir. Zaman gelir çuvalı açar, hediye dağıtır. Çocukların gülüşleri yüreğini ısıtır. Gece sabaha döner, düşler gerçek olur. Noel Baba'nın sihri her eve doluşur. Yılın bu özel günü, herkesin yüzü güler. Noel Baba'nın izinde neşe sonsuza dek sürer. Karlı yollar biter, sabah ışıkları doğar. Noel Baba'nın izi kalplerde sonsuz kalır. Dilekler gökyüzünde, yıldızlar arasında kayar. Her Noel gecesi mutluluk hep yaşar. Noel Baba geliyor, kızak dolu hediyeyle, kırmızı şapkasıyla neşeyle hep güler. Gecenin sessizinde çorapları sayar, her çocuğa mutluluk kalbini yayar. Kar taneleri düşer, Noel ışıkları parlar. Çocuklar hayal eder, hediyeleri ararlar. Gizem dolu bir gece, bu sihirli anlar. Noel Baba fısıldar, dilekleri anlar. Hop hop, Noel Baba neşe getirir. Hop hop, Noel Baba mutluluk yayar. Bacalardan süzülür, sessizce gizlenir. Hop hop, Noel Baba hediyeler saçar. Rudolph önde gider, burnu kırmızı parlar. Noel Baba izler, yıldızlar yol gösterir. Zaman gelir çuvalı açar, hediye dağıtır. Çocukların gülüşleri yüreğini ısıtır. Gece sabaha döner, düşler gerçek olur. Noel Baba'nın sihri her eve doluşur. Yılın bu özel günü, herkesin yüzü güler. Noel Baba'nın izinde neşe sonsuza dek sürer. Karlı yollar biter, sabah ışıkları doğar. Noel Baba'nın izi kalplerde sonsuz kalır. Dilekler gökyüzünde, yıldızlar arasında kayar. Her Noel gecesi mutluluk hep yaşar.
Hop hop, Noel Baba neşe getirir. Hop hop, Noel Baba mutluluk yayar. Bacalardan süzülür, sessizce gizlenir. Hop hop, Noel Baba hediyeler saçar. Hop hop, Noel Baba neşe getirir. Hop hop, Noel Baba mutluluk yayar. Bacalardan süzülür, sessizce gizlenir. Hop hop, Noel Baba hediyeler saçar. Rudolph önde gider, burnu kırmızı parlar. Noel Baba izler, yıldızlar yol gösterir. Zaman gelir çuvalı açar, hediye dağıtır. Çocukların gülüşleri yüreğini ısıtır. Gece sabaha döner, düşler gerçek olur. Noel Baba'nın sihri her eve doluşur. Yılın bu özel günü, herkesin yüzü güler. Noel Baba'nın izinde neşe sonsuza dek sürer. Karlı yollar biter, sabah ışıkları doğar. Noel Baba'nın izi kalplerde sonsuz kalır. Dilekler gökyüzünde yıldızlar arasında kayar. Her Noel gecesi mutluluk hep yaşar.